O sabah her zaman gibi erken uyandı. Perdeden süzülen ışık yüzüne vurduğunda gülümsedi. Sanki gün ona bir şey fısıldıyordu. Sakın sokağa çıkma diyordu. Aynanın karşısında saçlarını düzeltti. Üstüne en sevdiği sade siyah elbiseyi giydi. Acele etmedi. Çünkü hayat onun için hala uzun bir yol gibiydi. Gençti, umutluydu. Yarınlara dair planları vardı. Şarkıcı olmak istiyordu. Çok güzel de ud çalıyordu. Annesine kısa bir mesaj attı. Akşam gelince konuşuruz. Seni seviyorum anne diye. Bu mesaj onun son mesajı olacağını nereden bilebilirdi? Evden çıkarken kapıyı iki kez kilitledi. Her zamanki titizliğiyle. Sokağa adım attığında hava serindi ama ferahlatıcıydı. Arabasına bindi, emniyet kemerini taktı, radyosunu açtı. Radyoda o an o sevdiği o şarkı çalıyordu. Gül Pembe. Gül Pembe zaten bu kardeşimizin lakabıydı. Uduyla hep bu şarkıyı çalar, hep bu şarkıyı söylerdi. Bu yüzden herkes ona Gül Pembe derdi. İşine gidiyordu. İşi Şişli'deydi. Şişli'de bir emlak ofisinde çalışıyordu. Zincirlikuyu'na vardığında sol tarafta bir banka vardı. Bankanın önünde trafik lambaları vardı. O an trafik lambalarında kırmızı ışık yandı. Bu arkadaşımız, bu kardeşimiz durmak zorunda kaldı. İstese geçebilirdi. Ama sabah sabah ceza yemeye değmezdi. Mecbur durdu, bekledi. O an bankanın önünde bir kamyonet vardı. Kamyonetin içinde sakallı, canlı bomba, şerefsiz çekti günü. O an korkunç bir patlama oldu. Oradaki bütün arabaların üstlerine mermiler, kurşunlar, cam parçaları, demirler, çiviler, aklınıza ne gelirse bütün sert cisimler yağmaya başladı. Arabaların camları parçalandı, paramparça oldu. Onlarca kişi orada can verdi, yaralandı. Bu Gül Pembe lakaplı kardeşimiz de maalesef orada rahmetli oldu.
Ben de onun anısına bu şarkıyı böyle anlatımlı, aruzlu bir şekilde sizlere söyleyeyim dedim. Gülpembe bir düş gibi geçti hayattan. Gözlerinde bahar vardı, soldu zamansızca. Adını anmak bile yakar içimi derinden. Gençliğine doymadan göçüp gitti Gülpembe. Gülpembe hayalleri vardı, şarkıcı olmak istiyordu. Ecel erken çağırdı, erken aldı aramızdan. Annesinin duası kaldı, babasının sessizliği. Ansızın göçüp gitti aramızdan Gülpembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçüp gittin Gülpembe. Uyanamadık Gülpembe. Bizi iller ezdi, bizi iller ezdi. Olmadı Gülpembe. Dudağımda son bir türkü Gülpembe. Hala hep seni söyler, hep seni çağırır Gülpembe. Hala hep seni söyler, seni çağırır Gülpembe. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun Gülpembe.